Sen
Yusuf.
Oh efendim baba.
onun üstüne sereceksin. Bir tek bezle iki tane.
Sesli çek.
Bütün hepsini silip silip tekrar
He?
Sesli mi çekiyor?
yıkatacaksın.
He, sesi çekiyorum.
Ondan sonra çekeceksin tertemiz. Bir dar yerde uğraşmaktan da
He?
İnternete şey yap da internete koy bunu.
koca yerde uğraş.
Koyacağım koyacağım.
Yok.
Anlatın bakalım hadi.
Sen amcan anlatsın.
Heh, hadi amca dinliyoruz.
Ya
<laughs>
üzümü sil çevir, üzümü sil çevir.
Bugün yirmi beşi mi yirmi altısı mı?
Bugün ayın kaçı? Yok
Çektiğin yerde silersin,
Fark
daha dur hacım.
boş ver, iş karıştırma.
etmez, yirmi beş.
Arkadaşlar bugün yirmi beş Temmuz iki bin on sekiz.
Neyse görüşürüz. Öyle mi kolay? Ha.
yirmi beş oldu.
Günlerden çarşamba.
Günlerden çarşamba.
Bir daha bakalım da abla çekecek.
Yıldırım Holding'in pekmez atölyesi burası.
Ha.
Dördüncü gün.
Yıldırım kardeşler dördüncü gün pekmez döküyorlar.
Hadi.
Pe pastık döküyorlar.
Hadi Hatice abla gel.
Bastık bastık.
Çek.
Ahmet Yıldırım döktü. Adem Yıldırım döktü. Mahmut Yıldırım döktü.
Ee. Hanımların yanında uçtu.
Ondan sonra Armudan'dan halamın kızı
Bugün özel siparişler.
Hadi gel çekin hele.
gelmiş bugün.
Hı hı.
Özel sipariş.
Ortak dökük.
Hadi hadi çekin.
Kekik.
Aynısını çeker mi? Su.
Hadi.
Ahmet abim kameranın başında operatör.
Dört beş şeyledim. Kovalar kovalar.
Operatörümüz Ahmet Yıldırım.
Tabii alacağız mı oraya?
Kova gelecek.
Mahmut Yıldırım genel sekreter. Adem Yıldırım üye.
Buraya kova gelecek.
Yusuf Yıldırım kameraman. Nerman Yıldırım, Hanife Koçman, Nuran Yıldırım, Mehmet Enişte, bunlar da genel yönetim kurulu üyeleri. Birisi
Kız o kadar uğraşma hala uğraşma.
Hepsini atma.
Yüzünden al da git şeyler. Çöpleri az hadi uğraşma çok.
şimdi bezciler bezlerini aldılar ellerine, çarşafları serecekler. Dökücü Hanife Koçman, pekmez şey pestil serici.
Yerlere mi yere seren
Efendim Mahmut Yıldırım kepçeyi eline aldı. Şeyi e, nedir onun adı?
Saplı tası.
Saplı tası. Şu an e, pestil için şıra dolduruyor. Nerman Yıldırım kovayı aldı geliyor elimde.
Al.
Tacını kafaya geçirecek.
Aman dursun orası.
Al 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 al.
Allah Allah.
Götürüyor Al.
Al sen götür onu da ben şunu.
Biriniz içeri geçin. Biriniz içeri geçin hadi.
Haydi getirin.
Gel. Al. Enişte dur.
Yusuf.
Şimdi
Gel.
Bir de
arkadaşlar şimdi
Ama ben niye buraya tas verdin ki? Bu
birisi
çekerken de.
sesleri bana sevir.
birisi buraya kadar taşıyacak. Gel. Birisi
Taslar orada mı?
Ben kendi tasımı aldım.
gel. Besterici Nuran Yıldırım. Operatör. Bez operatörü.
Gel.
Pestil serici Hanife Koçman, Nerman Yıldırım yardıma geliyor.
Hava gel düzle. Şey taş.
Ben de taşçı.
Çöpçü. Ka- karşı mahallede.
Ayak işlerini de bana yaptırıyorlar.
Abla.
Karşı mahallede, mahalle Pekmez Mahallesi. <laughs> Burası Bastık Mahallesi.
Oh bezler seriliyor şimdi, bastıklar dökülüyor.
Ha.
Ben de taşıyıcı. Yok canım yok. Az zaten.
Ha.
İki teneke.
Koşalarını verin.
Irmağın yanında var mı?
Karşı harmanda da bekmezler oluyor.
Yerin bezleri yerin hadi.
Bu kovayı alayım mı dökeyim mi buna?
Dök.
Oo.
Geneli buna dökeceksin.
Çek hava, köşeyi çek şu hava.
Hava abla.
Orayı çek.
Şuradan çeksene.
Şuradan çek.
Acele etmeden yavaş yavaş dibine teneke at. Bu yandan biraz daha
Önce böyle yerde döküyorlar.
Neyse tenekeyi atabilirsin.
Sonra da böyle asıp kurumasını bekliyoruz.
Güzel.
Bunlar da Nuray yengemin bastıklar. Oo, böyle güneşte mis gibi
Görüyorsunuz değil mi burası? Mahmut Yıldırım'ın ee, pekmez sergisi. Şey, bastık pestil sergisi.
bastık sergisi.
Biz de garip taşıyor.
Allah ekmek yaptın ya.
Oh. <laughs>
Oo.
Bezleri geleni kimse yok.
Şirketin bu niyetini geçti. Özel siparişler alınır.
Şirket şirket çalışıyor maşallah.
O bekmez şey.
Oh oh. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Her şey güzel ortada.
Anladın.
Her şey hijyenik.
Hepsi doğal.
Her şey doğal.
Katkı maddesi yok.
Burada kaynıyor. Daha sonra kovalarla taşınıp yere bezlerin üstüne seriliyor. Daha sonra da kuruması için asıyoruz böyle.
Organik olarak.
Her şey organik. Köyümüzün meşhur bastık sergileri. Yıldırım Holding çalışıyor maşallah.
Şuraya getirsene. Tabii ki tuttu.
Şirketin tam
Evet.
<laughs>
Ananın ortaklığından ne çabuk holdinge geçtik ya.
Holding, holding.
Bugün, bugün dördüncü gün holdinge gelelim.
Şirket mirket az geliyor.
Onlar da serpecek hava. Silahları getirsene sen.
Nasip olursa iki bin on dokuz yılında Yıldırım Kardeşler patenti alınacaktır.
Onlar da siyah ayağın dibinde
İnşallah.
Pestil patenti, pekmez patenti Yıldırım Kardeşlere ait olacak.
İnşallah.
Yok, çok alıyor şeyi ya.
Oh.
Çekiyor tozu. Ele işte vurmayacaksınız. Bir kere de serip yakacaksınız.
Yerlere sürtmeyin bezleri.
Ekip çalışıyor maşallah.
Karınca yuvasına sermesinler ha.
Bugünlük bu kadar.
Bunların rengine bak Yusuf.
Herkese iyi günler.
Yusuf renklerine bak.
İyi günler.
Ya şu tarafa dur, şu tarafa.
Şey ya, şey çok çok
He he.
Ha.
çekiyor ya.
Ah, anam da geldi.
Yani yere vurmayacaksınız. Bir kere de sereceksiniz.
Baş bastıkçı.
Bir de döküldükten sonra yer,
Bakalım yerlere sürtüyorlar, sallama sallama.
Oh. Bunlar da
yerdekilerini, yerdekilerini yeni dökülenleri bak. Yusuf.
Çeker mi?
Çekme.
Dur çekme dur. Kalabalık yok, seren yok, toplayan yok, her kere bezleri. Bezleri.
Öyle dökülüyor.
Ya bu kadın şuraları mahvetti ya.
Yenge o be- kalın bezleri ne yaptı? Onlara serelim.
Orada, orada. Hepsi orada bezler.
Nerede kız? Altında mı?
Hepsi orada bezler.
Bunlar da tutlar kurumaya bırakıldı.
Hayır yok. Bunlar Hatice ablanın bezleri. Ha, onu da.
Dut ağacımız.
Onlar da orada gülüm, onlar da orada.
Ha ha onu onu.
Hepsi orada bezler. Tamam, çekeceğim biraz. Bu aşağıdan da çek.